Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi e, sunucumu açtım. E, bu arkadaşlar sizlerle birlikte oynadım ya da arkada, e, farklı insanlarla oynadığım bir e, Survivor olacak. Survivor diyorum işte. Hayatta kalması iyi. Buna ne? Ha. Arkadaşlar e, sunucuda iki mod var. Biri su ekranda gözüken, öbürü de su ekranda gözüken. Yani bir e, endi gün güz, güz, güzelleştiren, öbürü de Minecraft'ın kendisini. Arkadaşlar e, sunucuda e, oynayan hile kullanmak yasak, bunu söyleyeyim. İsteyenleriniz e, telefondan oynayan ya da tabletten e, ismini söylerse, yani oyundaki adını söylerse e, oyuna ekli, e, yani sunucuya ekleyebilirim. Söyleyeyim. Yani videoda çıkabilir. Ben birazcık odun toplayıp geliyorum. Evet, e, bu kadar odun yeter. E, arkadaşlar e, karakterimi değiştirdim. Gör, görürsünüz. Arkadaşlar Kayrasans karakteri e, öbür insanlarda gözükmüyordu. E, normal bir beden, e, normal bir karakter olarak gibi gözüküyordu.
Uh-oh.
Onun yüzünden ben de bu karakteri yaptım. Bu herkes de aynı diye gözüküyor diye düşünüyorum. Test etmedim. Çok havalı gözüküyorlar. Yavaş koku yedim ya. Bayağı iyi dövüş. Bayağı iyi söylüyor. Kasayım ben baş. Kastana baş.
Uh-oh.
Ee, öbür insanlar gibi ya da sonra insan gibi ilk günümü kasarak geçireceğim ya da saklanarak. Yarım var mı? Bir tane var. Direkt yemek sorunu sık sıkattı.
Arkadaşlar geldim. Ee, minik bir sorun çıktı. Ee, öldüm. Bebek zombi öldürdü. Hesabımı geri aldım ama. Şu anlık e, oyuna birinin gelmesini istedim ama e, sağlıyorum gelmiyorlar. Arkadaşlarımdan. Koyun. Koyun niye gözü siyah? Koyun çok gerçekçi duruyor. Yemeğe ihtiyacım var, özür dilerim. Ve yatağı. Kırmızı rengi severim. Koyunun gözü normalde böyle siyah mı olması gerekiyor? İneğin gözü de siyah. Bir sorun mu var? Köylü bana baksana. Köylü. Bayağı gerçekçi duruyor. Sen göz mü kırpıyorsun bana? Şaka yaptım ya. Bugün Zuma S K şakası ya. Demir Govan var mı? Gördünüz mü? Onda konuşmak istiyorum da. Sadece konuşacağım. Selam. Hihihi. Hestat. O gözleri kırmızı oldu. Zombi sesi geliyor. Ne kadar demirimiz beş.
Bir ev yapacağım. İlk önce yatak yapmak istiyorum. Wow. Bayağı havalı duruyorlar. Neyse, demir kılıç bu mu? <laughs> Çok garip görünüyor. Kazma yapmak isterdim. Kazma, demir kazma. Hangisi buna da demir kazma? Su. Anlaması zor. Onlardan bir şey için ödül alıyorum. Yanlış anlamayın. Birazcık ödünç alıyorum ya. Aa, arı yatak. Acaba arabaya yatak var mı? Evet, yatak. Bunu al. Üstünde dur. Şunu kırmızı yap. Artık kırmızı yatağım var. Artık kırmızı yatağım var. Çok güzel gözüküyor. Wow. Şimdi minik bir ev yapsam. Nerede olsun? Ha. Sen iyi misin? Neyse. Şurası güzel. Düşmesem iyiydi. Neyse. Çok acıkmışım. End'e gidip su modlayı test etmek istiyorum. Ama hile yok. Etleri dur ilk önce yünde, yün olmuyor muydu ya? İkisine göre bu ya. Mükemmel bir e, ev yapacağım. Arkadaşlar ben e, güzel ev yap çok güzel ev yapamam. Yani söyleyeyim.
Köylerin evi gibi bir şey yapmayı planlıyorum. İnsanların e, evlerini falan patlatmak yok söyleyeyim. Ya var da ne bileyim ya diyeyim savaşta falan olur ya böyle rastgele bir ev, insanın evini patlatmayın ya. Yazık yani. O yani oyuna geldiğimde evim patlanmış şekilde e, evim, elim, evim yok olmuş şekilde görmek istemiyorum. Söyleyeyim yani. Banlanmazsınız ama yani patlatmak serbest olabilir. Düşünüyorum. Tamam ya, patlatmak serbest. Zaten o sunucuda on kişi falan olabiliyor sadece. Çok büyük bir savaş çıkacağını düşünmüyorum. Ben ev yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, evim bitti. <clears throat> Şöyle güzel eşyalarım var. Arkadaşlar size oyun oyuna yeni başlayanlar için e, bir sandık koydum. Şurada bir yerdeydi. Yani oyuna başladığınızda önünüzde bir sandık göreceksiniz. Söyleyeyim. E, mağara arayacağım. Birazcık maden yapacağım. Arkadaşlar ölünce hesabımız gitsin mi? E, bunu yorumlara yazın. Şu an e, kapalı. Söyleyeyim. O zaman mağaraya giriyoruz. Arkadaşlar bir şey yapıyordum. Ee, minik bir kesinti olmuştu. Hızlıca düzeltecektim. E, Creeper geldi. Onun yüzünden kastım. Ya bir şey merak ettim. Elimizde mesai tutabiliyor muyuz? Tutarsak çok iyi olur. Aa, bakırdan zırh yapılabiliyordu. Şimdi hatırladım. Taş bloğu. Lütfen e, yapınca ışık salsın. Işık olsun etraf. Yani anladın ne demek istediğimi. Öbür türlü yani izlerken neredeyse etrafı göremeyeceksiniz.
Şöyle yapıyorum. Biraz kömür kazacağım. Hadi. Elimde tutunca oluyor mu? Ş- Mm-mm. Olmuyor, üzdü. Hem de çok üzdü ya. Etraf o zaman karanlık göreceksiniz. Yapacak bir şey yok. Neden bebek zombiler bu kadar etrafta var? Kır. Üzgünüm bebek zombi. Mükemmel evim. Bakırlardan e, zırh yapmayı deneyeceğim. Oluyordu günce, yeni güncelleme gelmişti. En son güncelleme e, güncelleme yani en son güncellemeler var diye hatırlıyorum. Ya vardı sanırım. Bu oyunu güncelledim mi? Evet, güncelledim güncelledim ya. Olmalı yani, düzgün tasmalı. Ee, mısır mısır uğrayayım. Etrafa mesele koyacağım. Neyse. Merhaba. Bay bay. O zırha ihtiyacım var. Çok sağ ol. Cadı mı? Ya da bir ev e, gelmen yasak. Zehirlendik müh ya.
Bir şey deneyeceğim. Bunu hmm. Tamam arkadaşlar, videonun e, bir videonun daha sonuna geldik. Video e, o zaman bekleyin. O zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar e, e, Bedrock oynuyorsanız ve telefon ya da tabletten oynayacak oynuyorsanız, sunucuya gelmek e, istiyorsanız adınızı yazın. E, ben e, oyuna ekleyeyim sizi. Yani oyun oyuna artık sunucuya girebileceksiniz. Yani, yani ben sizi ise sunucuya ekleyeyim işte. Bu sayede videoya falan da sıkarsınız. O zaman tamam, e, bay bay işte. Videoya beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bay bay.